Bugün Manyas Barajı'ndayız. Akbalığa, Sazan'a geldik. Bakalım kısmetimize ne çıkacak. Manyas Barajı'ndayız. Hadi akbalık gel bakalım. Gel bakalım akbalık. Geldi akbalık. Haydi gel bakayım. Haydi gel. Oh, bu nasıl balık ya? Aha.
Köy çapana benziyor abi.
Yerli. Hı? Ha babanın koçu be.
Evet.
Ha babanın koçu be.
Ara ara giriyor işte böyle.
Bir tane İsrail çapağı aldık. Bir tane İsrail çapağı aldık. İsrail sazanı.